Herkese merhaba. iki bin on altının son gecesi geldi çattı. Hepimiz planlar yaptık. E tabi ben de ufak bir plan yaptım. Şimdi size hem çok şık hem de farklı kombinlerle uygulayabileceğiniz bir yılbaşı saçı yapacağım. Başlıyoruz. Şimdi saçlarımı ilk önce ayıracağım ve daha sonra örmeye başlayacağım. Şimdi küçük siyah bir lastik tokayla saçlarımı topluyorum. Aynı işlemi diğer tarafa yapacağım. Evet, bu tarafım da bitti. Şimdi saçlarımı arkadan birazcık da yukarıdan bir at kuyruğu yapacağım. Saçımın arka kısmına geçeceğim. Saçımın arkası için Egos mat gamı kullanacağım. Elimde birazcık ısıtacağım. Böyle hareketlerle daha sonra saçlarıma yedireceğim. Şimdi saçlarımı ayıracağım. Ve saçlarımı ayırdığım alt tutamı örmeye başlayacağım. Örmüş olduğum tutamı birazcık bollaştırıyorum ve diğer tutamın etrafından doluyorum. Evet, saçlarımı doladım. Şimdi geri kalan tutamı bol bir şekilde örmeye başlıyorum. Ve örmüş olduğum tutamı tekrar saçımın etrafından doluyorum. Ve topladığım tutamı tel tokayla tutturuyorum. Evet, saçlarımı tokaladım. Şimdi geri kalan örgülerimden taç yapacağım. Şimdi buradan çıkan ufak saçlarım için yine Egos mat gam kullanacağım. Saçlarımı bitirdim. Şimdi topuzumun daha dayanıklı olması için Egos saç spreyi kullanacağım. Ama bunu otuz santim uzaktan kullanıyorum. Şimdi hazırım. Eğer siz de hazırsanız iki bin on yediye geri sayım başlasın. Umarım bu yıl hepimiz için çok güzel olur. Ben sizin yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyor olacağım. Bu saçı yaptığınızda Egos ile şekilcilik hashtag ile paylaşmayı unutmayın. Nice senelere kocaman öpüyorum.